Merhabalar, ben Ali Emir Özdemir. Gıdaları Görmeden Seçiyorum projesinin takım kaptanıyım. Projemizin temel amacı engelli bireylerin topluma daha kolay karışabilmeleri, kendi ihtiyaçlarını başka birinin yardımı olmadan giderebilmeleridir. Bu projenin hedefi görme engelli bireylerin yaşamlarını daha kolay sürdürebilmelerini sağlamaktır. Görme engellilerin kullandığı Braille alfabesinden oluşan etiketleri marketlere, manavlara ve başka alışveriş yapılan bütün yerlerdeki etiketlere ekleyeceğiz. Böylece görme engelli bireyler güvenli, kandırılmadan ve başka kişilere sormasına gerek kalmadan alışveriş yapabileceklerdir.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum.